Sevgili çocuklar, bugün Türkçe dersimizde çok önemli olan bir konu D ve Ki ekinin sözcüğünün yazımını göreceğiz. Önce D eki sözcüğüne e, nasıl yazıldığını, nasıl okunduğunu sizlerle tartışalım. D, da. D eki sözcüğe bitişik yazılır. Eklendiği sözcüğe bulunma anlamı katar. Bulunma anlamı katar. D eklendiği sözcüğe bulunma anlamı katıyor. D sözcüğü bile, dahi anlamına gelir. Sözcükten ayrı yazılır. Dahi anlamına geldiği zaman sözcükten ayrı yazılıyor. D sözcüğü cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. Şimdi çocuklar biz örnekler üzerinde D ekinin yazımını göreceğiz. Erken yat da dinlen. Burada da ayrı yazılır. Çağırdım da gelmedin. Yine ayrı yazılır. Siz de yine ayrı yazılır. Fikir verin. Duygu da Ankara'ya gidecek. Yine ayrı yazılıyor. Evde burada ismin hal ekidir. Evde eve birleşik yazılır. Umut da Umut ta diyoruz. Askere gidecekmiş. İsmin yine hal ekidir. Yolda Serkan'la karşılaştım. Yolda ismin hal eki. Yemekte yine ismin hal ekidir. Bir şeyler eksik. Alara Florya'da oturuyor. Florya'da yine ismin hal ekidir. Evet, tatilde Fethiye'ye gideceğiz. Tatilde birleşik yazılır. Okumadığım kitaplar da var, ayrı yazılır. Hakan'ın gözlerinde birleşik yazılır, çapak var. Kahvaltıda yine birleşik yazılır. Peynir de yedim. Yani peynir de vardı, bile anlamı taşıyor, ayrı yazıldı. Yarın saçımı da kestireceğim. Yani başka şeyler de yapacağım ama saçımı da kestireceğim. Burada da ayrı yazılıyor. Babam bu kurumda çalışıyor. Burada ayrı yazılmıyor. Yoldan da oraya gidebilirim. Bu yoldan da oraya gidebilirim. Bu yoldan da, yani başka yollardan da gidiyorum ama bu yoldan da gidiyorum derken ayrı yazılıyor. Aradıklarınızı mağazada, burada mağazaya birleşik yazılır. Sonunda istediğimi aldım. Burada yine ayrı yazılmıyor. Evet çocuklar, aşağıdaki cümlelerde D eki veya D sözcüğünün doğru yazılanlarının başına D, yanlış yazılanların başına Y harfini işaretleyiniz diyor. Yazılarımda İstanbul'u anlatıyordum. İstanbul'u derken burada İstanbul özel isim, oraya bakmıyorum zaten. Yazılarımda da'ya bakıyorum. Burada nedir? Birleşik yazılmıştır. Doğru. Bu filmde Cem Yılmaz'ın hünerini görüyoruz. Bu filmde derken yine doğru yazılmış. Senin yerinde olsam bunu alırım. Senin yerinde derken burada yanlış yazılmış. Doğada bizimle gelecek. Evet. Doğada derken doğada derken burada doğru yazılmış. Selvi ve Nur da işe gitmeyecek. Selvi ve Nur da işe gitmeyecek. Dahi anlamını kattığı için doğru yazılmış. Yusuf da araba alacakmış. Yusuf da. Bu e, ne olmuş? Yanlış yazılmış. Evimde kedi ve kuş besliyorum. Evimde kedi ve kuş besliyorum. Yine yanlış yazılmış. Evimde, evim, evime, evimde burada evime bitişik yazılması gerekiyordu. Çantamı kuaförde unuttum. Kuaförde derken ayrı yazılmasına gerek yoktur. Evet, geçiyorum. Ki eki ve ki sözcüğünün yazımı. Ki sözcüğü bitişik yazılır. Eklendiği sözcüğe bulunma anlamı katar ya da bir varlığın adını yerine kullanılır. Ki sözcüğü cümlede şüphe ve pekiştirme amaçlı kullanılır. Sözcükten o zaman ayrı yazılıyor. Şüphe ve pekiştirme amaçlı kullanılırsa sözcükten ayrı yazılıyor. Aşağıda boş bırakılan yerlere ki sözcüğünü eki veya sözcüğünü uygun olan ile tamamlayınız diyor. Duvardaki tablo düştü. Duvardaki burada burada bulunma anlamı e, katıyor. Onun için kelimeye birleşik yazılacak. Söyle ki biz de bilelim. Burada söyle ki pekiştirme kullandığı için ayrı yazılması lazım. Telefondaki bulunma anlamı kattığı için birleşik yazılacak. Paranı harcama ki biriksin. Burada pekiştirme ayrı yazılacak. Sırtımdaki bulunma anlamı kattığı için kelimeye birleşik yazılacak. Anladım ki Daha hızlı olmalıyım. Burada pekiştirme kattığı için ayrı yazılması lazım. Anladım ki pekiştirmesi gerektiği için ayrı yazılacak. Gözümdeki birleşik yazılıp bulunma anlamı katıyor. Dişlerini fırçala ki çürümesin. Burada pekiştireç olarak kullandığı için ayrı yazılır. Ağaçtaki birleşik yazılıyor. Kedi inemiyor. Evet, sabah ki burada bulunma anlamı kattığı için birleşik yazıyor. Elimdeki yara iyileşti, birleşik yazılıyor. Yaz ki en sevdiğim mevsimdir. Yaz ki en sevdiğim mevsimdir. Burada pekiştireç olduğu için ki ayrı yazılıyor. Çalış ki başarılı ol. Çalışmasına, başarılı olması çalışmasına bağlı. Pekiştireç ki ayrı yazılır. Kolumdaki ağrı geçmedi. Kolumdaki, buradaki bileşik yazılacak. Sevgideki kitap çok sürükleyici. Bu da yine kelimeye bileşik yazılır. Geçen ki yine bileşik yazılır. Toplantıya katılmadım. Sen de gel ki bana yardımcı ol. Senin gelmen bana yardım etmene bağlı. Onun için pekiştireçtir, ayrı yazılıyor. Neşeli ol ki genç kalasın. Genç kalması neşeli, neşeli olmasına bağlı. Onun için burada ki ayrı yazılıyor. Evet sevgili çocuklar, diğer etkinliğimize geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerde ki eki ve ki sözcüğünün yazımıyla ilgili yanlışlar verilmiştir. Bu yanlışları bularak cümleleri yeniden yazınız. Evet, masadaki kitabı verir misin? Burada ki bulunma anlamı taşıdığı için kelimeye bileşik yazılması gerekiyor. Biz ki seni çok severiz. Biz ki burada ki ayrı yazılması lazım. Duyduk ki buradan taşınıyorsunuz. Duyduk ki yine ayrı yazılması lazım. Evet, evdeki, evdeki kelimeye birleşik yazılması lazım. Çantamı hazırla ki geç kalmayayım. Bu da yine ayrı yazılması gereken ki'dir. Kelime olan ki'dir. Evet. Çekmecedeki makası verir misin? Buradaki çekmecedeki kelimeye bitişik yazılır. Bulunma anlamı taşıdığı için.
Öyle güzel şarkı söylüyor ki burada yine kelimeden ayrı yazılması lazım. Işığı yak ki etrafı gör. Buradaki ki yine ayrı yazılması gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bu bölümle ilgili pekiştireç çalışmalarını yapmayı unutmuyorsunuz. Kolay gelsin. Hoşça kalın.